Ya. Aşkımsın sen benim. Sen benim aşkımsın balım. Bam, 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 bam. Balık mısın sen bir? Hadi, hadi çak Gökçe. Çak, çak hadi, çak. Çak, çık, çak hadi, çak. Bak. Niye vuruyorsun kafanı oraya? Niye vuruyorsun? Acımayacak mı kafan? Bak iki üç günden beri kafanı indiriyorsun. O kafan acıyacak. Ondan sonra ağlama. Tamam mı? Ondan sonra ağlama. Yapıştırıyorsun. Hii, yaptığı işlere bak, yaptığı işlere. Hayır Gökçe. Hayır. Hayır. Hayır Gökçe. Hayır Gökçe. Hayır Gökçe. Aa bak baba ki. Ay acımadı mı şimdik? Ağlama sakın bana. Sakın bana ağlama. Sakın bana ağlama. O kafayı oraya indiriyorsun. Acımadı mı senin kafan? Benim kafam acıdı yemin ederim. Yapma. Balıkçı Gökçe geliyor. Ortasını atıyor. Bam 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 bam. Seni seviyorum aşkım. Seni seviyorum aşkım. Sen benim balımsın. Şekerimsin. Miniğimsin sen benim. Vurdun mu? Ağaç nerede Gökçe? Nerede ciciler? Cici, cici, cici ağaç burada mı? Güzel cici. Seni, seni gidi seni. Seni gidi seni. Seni gidi seni. Gökçe. Aşkım. Aşkım. Minikim benim. Tipik tipik tipik. <laughs> Tipik. Tipik. Yaptığı işlere bak, yaptığı işlere. Gökçe yapma Allah aşkına. Nedir bu huyun? Bak ağlamıyorsun da, vuruyorsun vuruyorsun ağlamıyorsun da. O dudaklarını yemesin. O ördek dudaklarını yerim. O ördek dudaklarını. Yiyecek miyiz çorbamızı? Ha? Ha, kapatıyorum. Hadi bakalım. Sen ne yapıyorsun Gökçe? Hayır, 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 hayır. Hayır, ne yapıyorsun?
Evet. Yap onu.
Hayır. Çorap yeme. Çorap yememelisin.
Yap onu.
Bulutlu çorabını mı yiyorsun? Hayır. Hayır. Çorabı niye çıkarttın sen? Gökçe. Videoya çek. İğrençsin Gökçe.
Yok için.
Tiksiniyorum. Şşt. Emre, videoya çekiyorum.
Ay ay midemi bulandırma. Hayır. Bir de bakıyorsun. Ne kızı? Ne kızıyorsun sen bana? Bir de kızıyor, tipe bak, tipsine bak. Çorabı aldım diye kızıyor. Bitti. Kaçtı çorap. Gitti. Gitti. Nereye gitti bu çorap?
Uçtu.
Nereye gitti? Gökçe.
Çorap uçtu be yere.
Çorap uçmuş. Otur bakayım. Otur Gökçe. Gökçe otur bak ne varmış. Aa, ayak çıplak kalmış. Ne olmuş Gökçe? Al al.
Bızdırdama ya.
Tavşanı ye. Tavşanı ye bak. Aa, tavşan, tavşan.
Bızdırdama. Bızdırdama Gökçe. Bir şey deme.
He. Gökçe ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun? Aşkım. Ay Allah seni var ya. Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Balım. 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 Balım ne yapıyor benim? Gökçe. Ne yapıyorsun aşkım? Ne yapıyorsun aşkım? Sen ne yapıyorsun benim meleğim? <laughs> İndin mi aşağı kız? <laughs> İndin mi? Heh? Gökçe aşağı mı indin anneciğim? Heh? Aşağı mı indin meleğim? Heh? Hey. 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 At şurayı tut hadi. Ay. Ne yaptın? Aşağı mı indin sen? He? Gökçe.
Kız çorap yapıyor. Ne yapıyorsun kız, çorabını mı çıkartıyorsun sen? Sen çorabını mı çıkartıyorsun? He? Minik. Minik kız. Minik. Sen ne yapıyorsun? Bak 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 bak. Oh çıkartamadın. Oh çıkartamadın. Oh. Oh çıkartamadın. Oh. Seni gidi seni. İyi, itirazcı. Çıkartamadın diye ağlıyor mu? Bak ya bak. Bak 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 neler yapıyor ya. Seni yerim. Seni yerim ben. Seni yerim. Seni, seni yerim. Seni yerim. He. Seni itirazcı seni. Seni itirazcı. Seni itirazcı. Seni, seni bal. Şirin. Şirine. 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 Kalk yerlerden. Şirine. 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 Sen emeklemeye başladın minim. Sen emeklemeye başladın aşkım. Allah'ım yarabbim, Allah'ım yarabbim. Büyümüş minikim neler yapıyormuş. Benim minikim neler yapıyormuş. Benim minikim neler yapıyormuş. Benim minikim neler yapıyormuş. Ay kafa.
Çeksene şesini. Gökçe.
Gökçe.
Gökçe. Çak çili çak çili çak çili. <laughs> Dat deli dat deli dat deli.
Tatlı tat.
Kucucuğum. Aşkım. Oynuyor yerinde.
Dans ediyor.
Sen ne yapıyorsun kız?
Dans ediyor.
<laughs> Sen ne yapıyorsun?
Annem böyle yaptı, başladı oynamaya.
Sen ne yapıyorsun kızım?
Oynadım.
<laughs> Miniğim ya. Miniğim, sen çok şeker bir kızsın.
Kızım oynak mı olacaksın sen?
Ne
Çok
Oynak olacak,
oynak?
çok
oynak.
Öyle oynak mı oynak hayırdır?
minik, çok minik bir kız.
Oğlum annem sen şöyle yaptı.
Hayatım, ayaktaysan mandalinanı al ye.
Selma şöyle yaptı, oynamaya başladı.
Kızım sen hayırdır? Kapı gıcırtısında oynayacaksın herhalde sen.
Evet. Birlikte oynayacaklarmış.
Selma.
Sen müzik mi açtın? Müzikle oynuyor musun kızım? Oynuyor musun aşkım müzikle? Ay ne güzel açmış benim kızım uzun uzun. Nasıl becerdin öyle uzun uzun? Gökçe, nasıl becerdin anneciğim? Burnumuz mu akıyor minikim? O burnunu silmem gerekiyor. Miniğim. Bak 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 nelere iplikleri buluyor biliyor. Gökçe, ne yaptın? Ne yaptın aşkım? Gökçe? Aşkım. Bak bak bak. Ay. Ay. Miniğim. Ey, senin balını yerim balını. Burnunu sileyim minikim. Minikimin burnunu sileyim ben. Hii, burnu çok fena akmış. Sümüklü kız. Alnına alnına sümük buluşmuş. Kapatıyorum. Sıkı yiyeceğim ben seni. <laughs> Yani. El çırp. El çırp Gökçe. El çırp, ellerini çırp. Böyle böyle yap. Akışta. Akışta kız. Minik seni. Minik. Minik. Akışlayacağım mı? Aferin kızıma. Akışla anneciğim. Hadi. Vur elleri. Vur elleri anneciğim. Pat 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 yap. Yap anne. Ye be. Ham yap beni. Ham yap beni. Ha? Yapmayacağım beni ham. Ha? E, e, e. E, e.
El salla o zaman. El salla. El salla kız. El salla yoksa yerim seni. El salla yoksa yerim seni. El salla yoksa yerim seni. Acıtacaksın kafanı, yapma. Acık, acıtacaksın, acıtacaksın, acıtacaksın. Acıtacaksın, acıtacaksın. Acıtacaksın. Seni, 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 miniğim benim. He. Başım ağrıyor, bana masaj yapsana Gökçe. Bana masaj yap kız. Gel şşt Gökçe, bana masaj yap. Şşt. Niye? Gökçe. Gökçe. Masaj yap kız bana. Kız sen benim böyle, böyle mi masaj yapıyorsun? Saçımı bırak yapayım. Hadi saçımı bırak. Hayır. <laughs> Seni minnak seni. Bak buraya bak. Yukarı bak yukarı. Gökçe. Yukarı bak. Uuu, şapik seni. Bak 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 bak. Hii, keçisin sen, biliyorsun değil mi? Keçi. Aşkım. Günaydın minişim. Bebeğim. Sen uyanır uyanmaz nelere dalıyor? Kız seni uyanmış uyanmış nelere dalıyor? Senin popuşunu yiyeyim ya. Geliyorum yanına. Seni ham yapmaya geliyorum. Gökçe. Seni ham yapmaya geliyorum anneciğim. Kız bırak onları. Ham yapacağım şimdi, seni yiyeceğim. Günaydın aşkıma. Günaydın balığıma. Yiyeyim mi seni? Ham yapayım mı seni? He? Geleceğim yanına. Bebeğim. Miniki. Senin bal suratını yiyeyim kız. Senin bal suratını yiyeyim kız. Bal senin, senin bal suratını yiyeyim. Bak her şeyi kurcalama peşinde. Her şeyi kurcalama peşinde. Uyanır uyanmaz sağa sola her şeyi kurcalıyor. Her şeyi kurcalıyor minikim benim. İyi misin bugün? İyi misin aşkım? Bal mısın sen bugün? He?
Öpücük ver bana. Gökçe. Öpücük ver. Muah yap anne. Muah. El salla anneciğim. El salla. El salla aşkım. Senin o işini yediğim. El salla anne. El salla kuzum. El salla anne. Yiyeceğim o bıçakları yemeğe geliyorum. Kapatıyorum. Hoşça kal yap anne. Gökçe. Balıkçı Gökçe geliyor. Oltasını atıyor. Balıkçı Gökçe. Yok, kırmızı balık. Kaç kaç. Balıkçı Hasan geliyor. Oltasını atıyor. Geliyorum. Yiyeceğim o kızı. Geldim, kapatıyorum. Bal suratını yakından görelim, öyle kapatıyorum.